Fâsığın haberini tahkik edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mustalık oğullarına zekat toplamak için gönderdiği Velid bin Utbe, onları kalabalık bir halde görünce, cahiliye döneminde onlarla arasındaki bir sürtüşme dolayısıyla kendisini öldüreceklerini sandı. Dönüp Medine'ye geldi ve durumu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olduğundan başka bir şekilde, yani onlara iftira ederek anlattı. Ey Allah'ın Resulü! Onlar dinlerinden dönmüşler, zekat vermediler, neredeyse beni de öldüreceklerdi dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızmakla beraber Halid bin Velid'i tahkikat için gönderdi. Hazreti Halid onların yanlarına vardığında namaz kıldıklarını gördü. İşin aslını öğrenip zekatlarını aldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek durumu anlattı. Bu esnada Cenab-ı Hak hem Resulünün bu hareketini teyit buyurmak, hem de bütün müminlere herhangi bir hususta tahkikat yapmadan hüküm vermemelerini ihtar etmek üzere vahyini gönderdi. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse, onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de, sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Hem biliniz ki içinizde Allah'ın elçisi vardır. Şayet o birçok işlerde size uysaydı, sıkıntıya düşerdiniz. Fakat Allah size imanı sevdirmiş ve onu sizin gönüllerinizde süslemiştir. Küfrü, fıskı ve isyanı da size çirkin göstermiştir. İşte doğru yolda olanlar bunlardır. El-Hücurat altı yedi. Bazen de menşei bir fasık olan yanlış haber, ağızdan ağza intikal ede ede, sonunda fasık olmadığı muhakkak bulunan, belki biraz saf birine intikal eder. Ve o da bu haberi iyi niyetle size kadar ulaştırmış olabilir. Bu durumda bilmelidir ki, söyleyen fasık olmasa da, asılsız rivayete dayanan bir habere inanıp onu yaymak da mesuliyeti muciptir. Çünkü haberin müsbet olması halinde bundan bir mahzur doğmasa da, menfilikte kul hakkına tecavüz ve gıybet gibi kebair bir günaha sürüklenmek tehlikesi vardır. Bu sebeple kavli mücerrede dayalı ve rivayet yoluyla gelen menfi haberlere karşı daima ihtiyatlı olmak lazımdır.